İyi akşamlar. Yaylarla Kırmızı Liste yayınımıza hoş geldiniz. Türk lirası, altın, D X Y. Bunu şeyde koydum. Eski çalışmanın üzerine getirmeye çalıştım ama bunlarla ilgili hala arayışım sürüyor. Bulmaca gibi bayağı bir uğraştırıyor insanı. Zamanlamasını ayarlamak falan. Eski resimleri oturtmak bayağı bir zor. Şu itibaren, şuralardan itibaren aldığımız şekil. Ethereum, X R P. Yaylar çalışmış gibi gözüküyor. Hakikaten destek, direnç vazifesini göstermiş. Bu sert düşüşün nedeni vardır. Daha bilmiyorum. Çok ilgilendiğim bir konu değil kriptolar. Sadece grafiksel açıdan bakıyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Yeni bir bakış açısını denemelerini beraber yapıyoruz. Ben de size paylaşıyorum. Gümüş dört saatlik kapanışına göre beklediğimden dirayetli durdu. Yani zaten herkes öyle söylüyordu. Ama yine ufak bir revize gerektiriyor. Çok iyi çıktılar. E, piyasada bir anormallik var aslında. Bütün ürünlerde var. Herhalde bir basamak atlamaya hazırlık yapılıyor. Yeni bir boyut başlayacak. Özellikle grafiklerde gözüken o yani. Bitcoin'de aşırı sert bir hareket yapmış. Daha sonra böyle bir şey mümkün mü? dört saatlikte böyle gözüküyor. kırk beş dakikada da evet. Yaylar bir takım şeyleri de gösteriyor ama bunları nasıl kullanacağımız hala bir muamma. Gördüğünüz gibi beraber çizmiş olduğumuz şey, e, destek yeri geçmiş, dışarı vermiş, tekrar çalışmış, dibinde çalışmış, üstünde çalışmış, üstünde tutuyor şu anda.
Bu düşüşün ne zaman olacağını bilemiyoruz ya da çıkışın ne zaman olacağını tam olarak bilemiyorsak da yaylar hafif bir zaman konusunda bilgi verebiliyor. Mesela buradaki sarkma bu çizgiye kadar gelip bir dakikalıktan bakıyoruz. Tekrar atmış. Yani çizgilerde alıp satmak, evet onu deniyorum ama e, yani deneme hesaplarında deniyorum. Ama çok öyle e, doğru yöntemi bulamadım. Özellikle yatırım psikolojisini kullanmak, sermayeyi doğru hesaplamak, onlar ayrı bir şey. Yani biz tek gideceği yeri bilmekle bu borsada başarı sağlanması söz konusu değil. E, yatırımımızın ne kadar olduğu, onun orantısı, marantısı, onları doğru zamanda doğru oranlarla verip doğru zamanlarda çıkmak, bunlar e, da gerektiriyor. Ereğli hep bayağı bir uzaktan bakmamışız, hep kırk beş dakikadan bakmışız. Toparlayacak inşallah ama ne zaman bakalım. Trendten satmış. Orada tekrar toparlanmaya çalışıyor. Dip midir bilinmez. Turkcell.
Biraz tabii ki şimdi kış geliyor. Yurt dışı borsası için de geçerli. Bir gerilip de çıkması söz konusu olabilir ama zaten bizimkiler çok dipteydi. Hala on be maşallah. Genel. Martı. Migros. Sağ ol. İzlediğiniz için teşekkür ederim.